Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere E-Devlet'te iki aşamalı girişi, yani SMS doğrulamasıyla giriş yapmayı nasıl aktifleştirebileceğinizi sizlere anlatmaya çalışacağım. Bunun için ilk başta tarayıcımızı açıyoruz. Tarayıcımızı açtıktan sonra arkadaşlar Google'ın arama kısmına E-Devlet yazıyoruz. E-Devlet yazıp arattıktan sonra arama sonuçlarından gelen E-Devlet'in resmi sitesine giriyoruz arkadaşlar. E-Devlet'in resmi sitesine girdikten sonra arkadaşlar E-Devlet'e giriş yapmamız gerekiyor. Bunun için de sağ üst kısımda bulunan giriş yap butonunu tıklıyoruz. Sonra açılan sayfaya arkadaşlar sizin TC kimlik numaranız ve E-Devlet şifrenizi girmeniz gerekiyor. TC kimlik numarası ve E-Devlet şifrenizi girdikten sonra sağ alt kısımda bulunan giriş yap butonunu tıklıyorsunuz. Sonra bu şekilde E-Devlet'e giriş yapmış oluyorsunuz. E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra sağ üst kısımda isminizin yazılı olduğu kısmı tıklıyorsunuz. Sonra ufak bir pencere açılıyor. Bu açılan ufak pencerede güvenlik ve ayarlar diye bir kısım var. Bu kısmı tıklıyorsunuz. Bu kısmı tıkladıktan sonra açılan sayfada sol tarafta bulunan iki aşamalı giriş işlemleri kısmını tıklıyorsunuz. İki aşamalı giriş işlemlerini tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın sağ alt kısımda iki aşamalı girişi aç diye bir buton var. Bu butonu bir kere tıklıyorsunuz. Bu butonu tıklayınca arkadaşlar sizin cep telefonunuza bir SMS gelecek. Bu SMS'te bir kod olacak. O kodu bu kutucuğa girmeniz lazım. Hemen SMS'e bakıyorum arkadaşlar telefonumda. Telefonuma gelen kodu ekrana giriyorum hemen. Telefonunuza gelen kodu bu kutucuğa yazdıktan sonra alt kısımda bulunan doğrula kısmını tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bakın yukarıda bir uyarı geldi. İki aşamalı giriş özelliğiniz açılmıştır. Bu saatten sonra arkadaşlar sizin E-Devlet'e giriş yapabilmeniz için TC kimlik numaranız ve şifreniz haricinde bir de cep telefonunuza gelen kod gerekli olacaktır. Yani E-Devlet'e giriş yapmak için bundan sonra hem TC kimlik numaranıza hem şifrenize hem de cep telefonunuza gelen SMS'e ihtiyacınız olacaktır. Bu şekilde dolandırıcıların sizin E-Devlet profilinize girmesini engelleyebilirsiniz. Videom bu şekilde arkadaşlar. Siz de dediğim bu yöntemleri kullanarak E-Devlet'e giriş yaparken iki aşamalı girişi, yani SMS doğrulamasıyla girişi aktifleştirebilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.